Yolu, doğudan batıya ticaretin ve kültürün yolculuğu. Bölüm bir. İpek Yolu'nun doğuşu. Tarih boyunca insan toplulukları birbirlerinden uzak yaşamadı. Dağlar, çöller ve denizler zaman zaman ayrım çizgileri gibi görünse de aslında birleştirici unsurlar oldular. Ticaret yolları işte bu sınırların üzerine köprüler kurdu. Bu köprülerin en efsanevi olanıysa Asya'nın kalbinden Avrupa'nın batı kıyılarına kadar uzanan, adını bir lüks malzemeden alan İpek Yolu'ydu. İpek Yolu bir tek yol değildi, bir ağdı. Çin'den başlayıp Orta Asya'nın bozkırlarına, İran'a, Anadolu'ya, oradan da Akdeniz limanlarına ve Avrupa içlerine kadar uzanan çok katmanlı bir ticaret ve kültür yoluydu. Hem kara hem de deniz rotalarını içeren bu büyük sistem sadece mal değil, fikir, din, teknoloji ve hastalık da taşıdı. Bu ağ, dünya tarihinin ilk küresel etkileşim sahnesiydi. İpek Yolu'nun hikayesi milattan önce ikinci yüzyılda başlar. Çin'in Han Hanedanı, kuzeydeki göçebe kabilelerin baskısı altındaydı. Ancak bu tehdit aynı zamanda Çin'i sınırlarının ötesine bakmaya itti. İmparator Wu, batıya doğru bir keşif heyeti gönderdi. Bu heyetin amacı hem müttefikler bulmak hem de ticaret yollarını araştırmaktı. Zhang Qian adlı Çinli elçinin bu yolculuğu tarihte İpek Yolu'nun başlangıcı olarak kabul edilir. Zhang Qian geri döndüğünde sadece politik bilgilerle değil, aynı zamanda batıdaki atlar, mallar, kültürler hakkında bilgilerle döndü. Çin'in dış dünya ile teması ilk kez sistematik bir hal almıştı. Çin'de ipek, o dönemde sadece estetik bir ürün değil, aynı zamanda bir güç ve statü sembolüydü. İpek böceği yetiştiriciliği sır gibi saklanıyordu. Bu bilgi yalnızca Çin sarayının kontrolündeydi. Ancak Çin'in elinde başka ülkelerde olmayan bu değerli mal, dış dünyayla ekonomik ilişkiler kurmasını sağladı. Çin'den yola çıkan kervanlar, kumaş, çay, porselen, kağıt gibi malları Orta Asya'ya ve oradan da batıya taşıyordu. Karşılığında altın, gümüş, cam, değerli taşlar, baharatlar ve atlar alınıyordu. İpek Yolu'nun kara yolları zorluydu. Çin'in batısından başlayan bu rota, Taklamakan ve Gobi çöllerinden geçer, Pamir dağlarını aşar, Orta Asya'nın kervan şehirlerine ulaşırdı. Semerkant, Buhara, Merv, ardından İran platosunu geçer, Mezopotamya'ya ve Anadolu'ya uzanırdı. Bu yolculuk haftalar, aylar sürebilirdi. Yollar soyguncularla, iklimle, kıtlıkla, hastalıkla doluydu. Ama yine de insanlar bu yolculuğu yapmaktan vazgeçmedi. Çünkü kazanç büyüktü. Bu yolda sadece mallar değil, hayaller ve umutlar da taşınıyordu. İpek Yolu yalnızca tüccarların değil, aynı zamanda keşişlerin, diplomatların, seyyahların ve askerlerin de yoluydu.
Budist keşişler Hindistan'dan Çin'e giderken bu yolu kullandı. Zerdüşt rahipleri İran'dan Orta Asya'ya öğretiler taşıdı. Hristiyan misyonerler Anadolu'dan doğuya ilerledi. Müslüman tüccarlar İslam'ı Asya'nın içlerine kadar götürdü. Bu sayede İpek Yolu aynı zamanda bir inançlar yoluna dönüştü. Roma İmparatorluğu döneminde İpek Yolu'nun batı ucu büyük ölçüde Akdeniz kıyılarına dayanıyordu. Roma pazarı Çin ipeğine büyük talep gösteriyordu. Ancak Roma halkı bu ürünlerin Çin'den geldiğini bilmiyordu. Onlar için bunlar Seriga, yani İpek ülkesi denen uzak ve efsanevi bir diyardan geliyordu. Çinliler de Roma hakkında sınırlı bilgiye sahipti. İki uygarlık arasında doğrudan temas çok sınırlıydı. Arada Persler, Partlar ve diğer aracılar vardı. Ancak yine de ticaret sürdü. Çünkü mal değerliydi, yol zorluydu ama pazarı büyüktü. Bu dönemde İpek Yolu üzerindeki şehirler büyüdü, zenginleşti. Semerkant, Buhara, Kaşgar, Rey, Bağdat, Ani, Erzurum gibi şehirler sadece ticaretle değil, aynı zamanda kültürle, mimariyle, sanatla gelişti. Bu şehirler, farklı halkların ve dillerin iç içe geçtiği kozmopolit merkezlere dönüştü. Bir Semerkant pazarında aynı anda Farsça, Türkçe, Çince, Arapça ve Hintçe konuşulabiliyordu. İpek Yolu, bir yolculuktan daha fazlasıydı. O, bir etkileşim alanı, bir kültürel erime potasıydı. İnsanlık tarihi, çoğu zaman savaşların tarihi gibi anlatılır. Ancak İpek Yolu, barış zamanlarında kurulan bağların ne kadar kalıcı ve dönüştürücü olabileceğini gösteren eşsiz bir örnektir. Bölüm iki. İnançlar, fikirler ve bilginin yolculuğu. İpek Yolu sadece maddi zenginliklerin aktığı bir güzergah değildi. Onu benzersiz kılan, kültürlerin, inançların, fikirlerin ve teknolojilerin aynı anda dolaşıma girmesiydi. Bu yol sayesinde dünya tarihinde ilk kez birbirinden binlerce kilometre uzakta yaşayan uygarlıklar birbirlerinin düşüncelerine temas etti. Mallar el değiştirdikçe kelimeler de değişiyor. Dinler, bilimler, sanatlar farklı toplumlara yayılıyordu. İpek Yolu üzerinde seyahat eden ilk büyük ideolojilerden biri Budizm'di. Hindistan'da doğan bu felsefi dini öğreti, İpek Yolu'nun doğu kolları üzerinden Orta Asya'ya ve Çin'e ulaştı. Budist rahipler, ticaret kervanlarına katılarak yeni topraklara barış ve bilgeliği taşıdılar. Çin'de Budizm yalnızca dini bir inanç sistemi olarak değil, sanat ve felsefenin bir parçası olarak da kabul gördü. Binlerce kilometre öteden gelen bu öğreti, Çin tapınaklarının mimarisinde, heykellerde, fresklerde yeni biçimlere büründü.
Ama Budizm yalnız değildi. Zerdüştlük, İran'dan Orta Asya'ya yayıldı. Tanrı Ahriman ikiliği, ışık ve karanlık çatışması gibi kavramlar Batı Asya'dan doğuya taşındı. Hristiyanlık, Suriye ve Anadolu üzerinden İran'a, oradan Hindistan'a kadar uzandı. İslam, yedinci yüzyıldan itibaren çok daha güçlü bir biçimde İpek Yolu boyunca yayıldı. Müslüman tüccarlar hem mal hem de din taşıyordu. İslam yalnızca Arap Yarımadası'ndan çıkıp Asya'ya değil, aynı zamanda Afrika içlerine ve Çin'in güney sahillerine kadar ulaştı. Bugün Çin'deki bazı Müslüman topluluklar bu yüzyıllar süren ticari temasların birer mirasıdır. Sadece dinler değil, düşünce sistemleri de aktı bu yollardan. Hint matematiği, Çin astronomisi, Arap tıbbı, Pers edebiyatı, Yunan felsefesi bu hat üzerinde birbirini etkiledi. Orta Çağ boyunca bilimsel gelişmelerin büyük kısmı bu kültürel aktarım sayesinde gerçekleşti. Kağıt yapımı Çin'de keşfedildi ve İpek Yolu aracılığıyla önce Orta Asya'ya, ardından Abbasi döneminde Bağdat'a ulaştı. Oradan da Endülüs yoluyla Avrupa'ya geçti. Kağıt, insanlık tarihini değiştiren bir buluştu ve bu değişimi mümkün kılan İpek Yolu'nun sessiz taşıyıcılığıydı. Aynı şekilde barut, porselen, pusula, ipek dokuma teknikleri, çelik üretim yöntemleri de doğudan batıya doğru yayıldı. Batıdan doğuya taşınan bilgiler arasında ise cam üretimi, şarap yapımı, müzik enstrümanları, tarım teknikleri sayılabilir. Yani İpek Yolu, bilgi teknolojisinin eş zamanlı yayılmasını sağlayan bir bilgi otobanıydı. Bu aktarım, uygarlıkların birbirinden öğrenmesini, birbirini dönüştürmesini sağladı. Yol boyunca kurulan medreseler, manastırlar, kütüphaneler ve tüccar hanları bu bilginin konakladığı yerlerdi. Semerkant'ta, Buhara'da, Nişabur'da, Bağdat'ta kurulan bilim merkezlerinde matematikçiler, coğrafyacılar, eczacılar, dil bilimciler çalışmalarını sürdürdüler. Yalnızca mallar değil, düşünceler de sınırlardan muaf şekilde dolaştı. Bu bölümün sonunda şunu açıkça görebiliriz. İpek Yolu, fiziksel bir ticaret güzergahından çok daha fazlasıydı. O bir bilişsel yoldu. İnsanlığın ortak aklı, ortak hafızası bu yol boyunca şekillendi. Bölüm üç Şehirler, Mimari ve Kültürel Mirası. İpek Yolu yalnızca bir ticaret ağı değil, aynı zamanda şehirlerin yükselişine tanıklık eden bir uygarlık sahnesiydi. Bu yol üzerinde yükselen şehirler, farklı halkların, dillerin, dinlerin ve zanaatların bir araya geldiği merkezler haline geldi. Her biri kendi özgün kimliğini korurken aynı zamanda diğerlerinden etkilendi, şekillendi ve dönüştü. Bu da İpek Yolu'nu sadece bir ekonomik değil, aynı zamanda mimari ve kültürel bir sentez alanına çevirdi.
Orta Asya'daki Semerkant ve Buhara bu yolun en parlak kentlerinden ikisiydi. Semerkant, Timur'un başkenti olarak yalnızca bir yönetim merkezi değil, bilim, sanat ve mimarinin de zirveye ulaştığı bir şehirdi. Uluğ Bey'in kurduğu rasathane, o dönemin en ileri astronomik gözlem merkezlerinden biriydi. Buhara ise medreseleri, camileri ve kütüphaneleriyle İslam dünyasının entelektüel merkezlerinden biri haline geldi. Kaşgar, Çin'in batı sınırında yer alarak İpek Yolu'nun doğu kapılarından biri olma işlevini üstlendi. Yüzyıllar boyunca Uygur, Çinli, Fars, Arap ve Türk tüccarların uğrak noktası olan bu şehir, kültürel çeşitliliği sokaklarında, mimarisinde ve pazar yerlerinde açıkça sergiledi. Birbirinden farklı gelenekler burada yan yana yaşamayı başardı. İran platosundaki Nişabur, Rey, İsfahan gibi şehirler de İpek Yolu'nun vazgeçilmez duraklarındandı. Pers mimarisinin etkisiyle inşa edilen camiler, kervansaraylar, çarşılar ve köprüler bu şehirlerde hem işlevsel hem de estetik bir bütünlük oluşturdu. İran halıcılığı, minyatür sanatı, çini ve seramik işçiliği de bu dönemde zirveye ulaştı. Bağdat, Abbasi Halifeliğinin başkenti olarak sadece politik bir merkez değil, aynı zamanda bilimsel ve sanatsal üretimin kalbi oldu. Burada kurulan Beytül Hikme, Bilgelik Evi, Yunan, Hint, Fars ve Arap bilgeliğinin sentezlendiği bir merkez haline geldi. Tüccarlar, bilim insanları ve düşünürler bu şehirde buluşarak bilgiyi yaygınlaştırdı. Anadolu'da ise Erzurum, Ani, Konya, Kayseri gibi şehirler İpek Yolu'nun batıya açılan geçitleri haline geldi. Selçuklu döneminde inşa edilen kervansaraylar, tüccarların konaklamasını, mallarını güvenle saklamasını ve yeni bağlantılar kurmasını sağladı. Bu yapılar yalnızca ekonomik değil, aynı zamanda kültürel alışverişin de mekanlarıydı. İpek Yolu üzerindeki şehirlerde görülen mimari, tek bir tarzın hakim olduğu yapılar değil, aksine çoklu etkilerin birleşimiyle ortaya çıkan eşsiz örneklerdi. Çin'in pagodalarıyla Orta Asya'nın kubbeleri, İran'ın çinileriyle Anadolu'nun taş işçiliği bu yolun ortak ürünleriydi. Her şehir kendi dokusunu korurken dış etkileri de özümsemeyi başardı. Bu şehirler sadece mal üreten ve satan merkezler değil, aynı zamanda düşünce, sanat ve inançların da üretildiği alanlardı. Pazar yerlerinde filozoflar tartışır, zanaatkarlar ustalıklarını sergiler, seyyahlar hikayelerini anlatırdı. Birçok kültür, İpek Yolu üzerindeki şehirlerde birbirine temas etti, bazen çatıştı ama çoğunlukla birlikte var olmayı öğrendi.
Bugün bile bu şehirlerin sokaklarında yürürken geçmişin izleri hissedilir. Yıkılmış duvarların altında kalan yazıtlar, restore edilmiş kervansaraylar, mozaiklerle süslü camiler ve sessiz kalmış çarşılar. Hepsi, bir zamanlar bu topraklardan geçen o büyük yolun sessiz tanıklarıdır. İpek Yolu'nun şehirleri sadece tarihin değil, aynı zamanda bugünün miraslarıdır. Onlar, insanlık tarihinin çok kültürlü, çok sesli ve çok renkli yönünün en güzel temsilcileridir. Bölüm dört Deniz Yolları, Marco Polo ve Avrupa'nın Bakışı. İpek Yolu denilince çoğu zaman akla çölleri aşan kervanlar ve dağ geçitlerinden ilerleyen tüccarlar gelir. Oysa bu büyük ticaret ağı yalnızca karadan ibaret değildi. Çin'in güney kıyılarından başlayan ve Güneydoğu Asya, Hint alt kıtası, Arap Yarımadası üzerinden Kızıldeniz ve Akdeniz'e ulaşan deniz yolları, İpek Yolu'nun tamamlayıcı bir parçasıydı. Bu rotalar, Doğu ile Batı arasındaki mal ve bilgi akışını hızlandırdı ve çeşitlendirdi. Özellikle Tang ve Song hanedanlıkları döneminde Çin, deniz ticaretine büyük önem verdi. Çin liman şehirleri olan Guangzhou, Quanzhou ve Hangzhou, dünya tarihinin en işlek limanlarından biri haline geldi. Bu limanlarda Çin malları, ipek, porselen, barut, kağıt, Arap, Hint, Malay ve hatta Afrikalı tüccarlara satılır. Karşılığında baharat, değerli taşlar, tütsü, altın ve gümüş alınırdı. Deniz yolları daha az tehlikeli ve daha hızlıydı. Bu da ticaret hacmini önemli ölçüde artırdı. Bu dönemde Avrupa'da doğuya olan ilgiyi en çok ateşleyen isim hiç şüphesiz Marco Polo oldu. on üçüncü yüzyılda Venedik'ten yola çıkan Polo, babası ve amcasıyla birlikte İran, Orta Asya ve nihayet Çin'e ulaştı. Orada on yedi yıl boyunca yaşamını sürdürdü ve Yuan Hanedanı'nın sarayında görev aldı. Dönüşünde yazdığı Milione adlı eser, Avrupa'da doğuya dair hayal gücünü tetikleyen en etkili kaynaklardan biri haline geldi. Kitapta bahsedilen devasa şehirler, altınla süslenmiş saraylar, ipek kumaşlar ve zengin pazarlar, Batı'nın zihninde Çin'i bir masal diyarı gibi resmetti. Ancak bu anlatılar sadece bir hayranlık uyandırmakla kalmadı. Aynı zamanda Avrupa'nın doğuya doğrudan ulaşma isteğini de güçlendirdi. on dördüncü ve on beşinci yüzyıllarda Venedik ve Cenova gibi şehir devletleri doğu ticaretinde aracılık ederek zenginleştiler. Ancak bu şehirler de dahil olmak üzere Avrupa'nın tamamı doğu ürünlerine ulaşırken Müslüman tüccarlara, Osmanlı ve Memlük gibi büyük imparatorlukların gümrük sistemlerine bağlıydı.
Bu durum, Avrupalıların alternatif yollar aramasına neden oldu. Bu arayış, nihayet coğrafi keşifler çağını başlattı. Portekizli denizci Vasco da Gama, Afrika'nın güneyinden dolanarak Hindistan'a ulaşan ilk Avrupalı oldu. Kristof Kolomb'un batıya doğru açılması, Hindistan'a deniz yoluyla ulaşmak için yeni bir güzergah bulma çabasının sonucuydu. Her ne kadar yanlışlıkla Amerika'yı keşfetmiş olsa da. Bu keşifler, İpek Yolu'nun kara rotalarının yavaş yavaş önemini yitirmesine neden oldu. Artık Çin'den gelen mallar doğrudan gemilerle Avrupa'ya ulaşabiliyor, karayolundaki aracı şehirlerin ekonomik gücü zayıflıyordu. Kaşgar, Semerkant, Tebriz gibi merkezler eski ihtişamlarını yitirmeye başladı. Yine de bu düşüş, İpek Yolu'nun kültürel mirasını silmedi. Marco Polo'nun anıları, Arap denizcilerin haritaları, Hint tüccarlarının hesap kayıtları gibi belgeler sayesinde bu etkileşim dönemi hem Doğu hem Batı hafızasında yer etti. İpek Yolu sadece malların değil, merakın, keşfetme arzusunun ve insanlığın birbirine ulaşma çabasının da bir sembolüydü. Bu bölüm bize gösteriyor ki, İpek Yolu, Batı'nın gözünde yalnızca bir ticaret ağı değil, aynı zamanda bir fikirti. Doğu'nun gizemi, zenginliği ve bilgeliği, Avrupa'nın rüyalarını ve rotalarını şekillendirdi. Bu yol, yeryüzünü ilk kez birbirine bağlayan gerçek anlamda küresel bağlantıydı. Bölüm beş Gerileme, Miras ve Günümüze Yansıması. İpek Yolu, yüzyıllar boyunca Doğu ile Batı arasında fiziksel ve kültürel bir köprü işlevi gördü. Ancak on beşinci yüzyıldan itibaren bu yolun önemi azalmaya başladı. Coğrafi keşiflerin hız kazanmasıyla birlikte Avrupa ülkeleri doğrudan deniz yoluyla Hindistan, Çin ve Güneydoğu Asya'ya ulaşabildi. Bu da İpek Yolu üzerindeki kara rotalarının ve kervan şehirlerinin ekonomik önemini azalttı. Osmanlı İmparatorluğu'nun yükselişiyle birlikte karayolları üzerindeki geçişler daha denetimli hale geldi. Aynı dönemde Safeviler ve Babürler gibi bölgesel güçlerin kendi ticaret politikalarını uygulamaları da bu ağın parçalı yapısını derinleştirdi. Ticaret yavaşladı, şehirler küçüldü, kültürel etkileşim daraldı. Artık İpek Yolu eski ihtişamını yitirmeye başlamıştı. Ancak bu gerileme İpek Yolu'nun bıraktığı mirası silmedi. Bilakis bu miras yeni formlarda yaşamaya devam etti. Çin'de hala ipek dokuma teknikleri korunur, Semerkant hala bilimsel geçmişiyle anılır, Anadolu hala kervansaraylarıyla tarih kokar. Bu yol sadece fiziksel olarak değil, zihinsel ve kültürel olarak da hafızalarda yaşamayı sürdürdü.
Yüzyıla gelindiğinde İpek Yolu yeniden gündeme geldi. Çin'in başlattığı Bir Kuşak Bir Yol, Belt and Road Initiative projesi, eski İpek Yolu'nun modern bir versiyonu olarak tasarlandı. Bu proje kapsamında Çin, Asya, Avrupa ve Afrika arasında yeni kara ve deniz ulaşım ağları kurmayı hedefliyor. Amaç yalnızca mal taşımak değil, enerji, teknoloji, kültür ve finans gibi pek çok alanı birbirine bağlamak. Bu girişim, İpek Yolu'nun tarihsel anlamına modern bir yorum getiriyor. Günümüz dünyasında artık sınırlar eskisi kadar kapalı değil, bilgi, sermaye ve insanlar küresel ölçekte dolaşıyor. Dijital yollar, eskiden kervanların geçtiği taş yolların yerini alıyor. Ama amaç aynı: bağlantı kurmak, paylaşmak ve gelişmek. İpek Yolu'nun mirası bugün sadece Çin ya da Orta Asya'ya değil, tüm insanlığa aittir. Kültürler arası diyalog, çok dilli yaşam, ortak üretim, karşılıklı etkileşim gibi kavramlar bu yolun tarihinden beslenir. Modern dünya ne kadar dijitalleşirse dijitalleşsin, insan ilişkilerinin temelinde hala fiziksel yolların, temasın ve kültürel alışverişin izi vardır. Sonuç olarak İpek Yolu, yalnızca bir tarihsel ticaret ağı değil, bir insanlık hikayesidir. Bu yol, bize farklılıkların nasıl zenginlik yarattığını, uzakların nasıl yakınlaştığını ve iletişimin, uygarlıkların gelişimindeki yerini anlatır. İpek Yolu, geçmişte olduğu gibi gelecekte de insanlığın ortak yürüyüş yollarından biri olmaya devam edecektir. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.